Bodrum Belediyesi, Yalıkavak Halk Kütüphanesi'nde düzenlenen Hikayeler ve Resimlerle Bodrum Tarihi adlı sergi ve yıl sonu etkinliklerinde öğrenciler bir araya gelerek çalışmalarını sanatseverlerin beğenisine sundu. Yalıkavak Neşe Doğan İlkokulu öğrencileri yıl boyunca hazırladıkları resim ve hikayeleri Bodrum Belediyesi Yalıkavak Halk Kütüphanesi'nde sergiledi. Hikayeler ve Resimlerle Bodrum Tarihi temasıyla düzenlenen etkinliğe Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı İlknur Ülküm Seferoğlu'nun yanı sıra Yalıkavak Neşe Doğan İlkokulu Müdürü Rıfat Demiröz, idareciler, çevre okullardan öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Haftada üç gün düzenlenen atölye çalışmalarında ise öğrenciler hem çizim yaptı hem de bu çizimlere hikayeler yazarak hayal güçlerini geliştirdi. Etkinlikte Karya uygarlığının önemli yöneticileri Mausolos ve Artemisia, Mausoleum'un hikayesi ve Bodrum'un kültürel mirası resimlerle anlatıldı. Ayrıca Mausoleum'un deprem sonrası kaleye dönüşen taşları gibi tarihi olaylara da yer verildi. Yıl sonu şenliğinde Yalıkavak Neşe Doğan İlkokulu öğrencilerinin oluşturduğu okul korosu sahne alırken yüz boyama etkinlikleri de gerçekleştirildi. Yaz dönemi boyunca devam edecek resim, hikaye yazma ve el sanatları kurslarıyla çocukların sanatsal gelişimleri desteklenmesi ve sanata olan ilgilerinin artırılması hedefleniyor.
Önemlisi de burada resimlerin, hani burada kütüphane konseptimizde e, hikayeyle birleşmesi.
Kavga ediyorlar.
Allah Allah.
Kraliçe de